Tekrar merhaba. Az önce size iki artı bir kamera kablosunun e, kayıt cihazı tarafındaki arkasındaki bağlantıyı anlatmıştım. Şimdi kameranın bağlantı noktasını anlatacağım. Dediğim gibi zaten burada dört tane kablo var. Hatırlarsanız aşağıda da anlatmıştım. iki tane kablo görüyorduk. Bu kayıt cihazının arkasına bağlanan kablolar. Bu da adaptöre e, enerji ve toprak veren kısım. Ben bağlantıyı size göstereyim. Şimdi ortadaki beyaz kablo görüntü olduğu için görüntüyü sarı olarak bağlıyoruz. Genelinde de hep sarıdır. Sarıyı bağladım. Şöyle daha rahat görüyorsam şöyle yapayım. Hemen bantlıyorum. Evet. Sarı sarıya bant, sarıyı görüntü kablosuna ta bağladım. Şimdi kırmızıyı kırmızıya bağlıyorsunuz arkadaşlar. Burada